Öncelikle çarkıfeleğimizin dönüşünü görelim. Çarkıfeleğimizin ortasında logonuzu kazıyabileceğiniz bir alan var. Size bu şekilde üzerinde herhangi bir yazı olmadan gelecek. Logonuzu buraya kazıyıp parçayı buraya vidalayabilirsiniz. Bu şekilde vidalanacak. Kullandığımız çubuklar plexiglas çubuklardır. Çok şık ve güzel görünüyor. Kullandığımız gösterge orijinal çarkıfelek göstergesidir. Çubuklara çarptıktan sonra tekrar orta merkeze hizalanıyor. Kullandığımız malzeme birinci sınıf parlak medefelamdır. Parlak yüzeye istediğiniz stickerları kolayca yapıştırabilirsiniz. Çarkıfeleğin yerden yüksekliği yüz altmış santimetredir. Yetişkinler için uygun yüksekliktir. Çarkıfeleğe tahta kalemiyle istediğiniz yazıyı yazabilirsiniz. Yazıları değiştirmek istediğinizde kalemin kapağındaki silgi ile bu şekilde silebilirsiniz. Çarkıfeleğin alt kısmında istediğiniz reklam çalışmasını yapabileceğiniz geniş bir alan bulunmaktadır. Kullandığımız rulman, metal rulman olup uzun ömürlüdür. Yıllarca sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz.